Sus amına koyayım ya.
Sen niye erkekliğini taslıyorsun kanka bana yani? İlla kız arkadaşım var diye bunu da yapmak zorunda mısın?
Abartma ya.
Tamam Miso, sus yeter.
Ben senin çirkin kız arkadaşın ne yapabilirim kanka? Niye böyle düşünüyorsun? Reyna.
Kanka biraz daha konuşursan yeminime içinden geçeceğim.
Ya Spike bana ver.
Gay sus. Gay olduğunu çok belli, ağzını yararak konuşuyorsun ya.
Ben
Bir sus. Konuşma lan Kürt.
hem Kürt oldum hem gay oldum. O nasıl oluyormuş?
Oğlum özgür hakkı yok bana ne ya, sana ne bizim şeyimizden ya, seni ilgilendiriyor mu?
Harbiden amına koyayım.
Şeyinizden. Şey derken şey mi var? Ne?
Var kanka.
Kanka ne anlatıyorsun?
Yani şeyim var dedin az önce. Yanlış mı duydum? Ne yapabilirsin ki Reyna maksimum? Hani niye bu kadar sinirlendin? Ya
Ya ananı avradını şimdi ama delirtme beni.
ee, bu bu kadar mı yani?
İso tek bir soru sorabilir miyim?
Soramazsın.
Sana burada neyse.
Ne oldu?
Gay olduğunu çok belli ediyorsun, onu soracak.
Kız arkadaşım var, sevgilim var benim. Nasıl gay oluyorum?
Ne yapayım, bana ne?
Gay olmadığımı kanıtlamış olmadım mı sana bunu diyerek?
Hayır.
Kız arkadaşın da biseksüel falandır o zaman, neden mi bekliyorsun?
Evet. Kız arkadaşım biseksüel mi?
<laughs> Çok mantıklı.
Salak mısın lan sen? Ne alaka?
Ya o iş öyle olmuyor ama.
Gerizekalı ya.